Herkese merhaba. Ben diyetisyen Andaç Yeşilyurt.
Merhaba, ben Tuna.
Bakalım bugün beslenme çantası için hangi nefis tarifimiz var?
Beslenme çantamda her şey olabilir.
Tuna'yı daha fazla bekletmek istemem. Hadi bakalım, hazırsanız beslenme çantası başlasın. Tunacığım, hoş geldin mutfağıma.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hazır mısın?
Evet.
Bugün yoğun bir çalışma bizi bekliyor. Bak bir sürü malzememiz var ama sonunda da çok lezzetli bir tarifimiz var. Seninle biraz iş bölümü yapacağız ve bu tarifimizi yapacağız. Tavuk seviyor musun?
Evet.
Tamam, tavukları bugün fırında sebzelerle beraber pişireceğiz. Şimdi seninle beraber bu tavukları lezzetlendirmemiz lazım. Bu görevi de ben sana vermek istiyorum. Ne yapacağız? Biraz zeytinyağı, biraz baharat, biraz tuz, biraz karabiber. Bunlardan üzerine gezdireceğiz. Nasıl yapacağını sana göstereyim istiyorsan.
Bu.
Mesela şöyle zeytinyağını tavuklarımızın üzerine gezdiriyorum. Sonra mesela burada biberiye var. Biberiyeleri şöyle elimle birazcık kırarak üstlerine atıyorum. Ama sadece tek bir baharata gerek yok. Farklı şeyler de kullanabiliriz. Buradan bunları kokla, tanımaya çalış. Bana da sorabilirsin. Beraber istediğin baharatları ekleyelim. Ne dersin?
Tamam.
Anlaştık mı? Bak bakalım hangilerini koymak istiyorsun.
Şu mu karabiber?
Ben de bu arada patateslerimizi doğrayayım.
Şu mu karabiber?
Karabiberi istersen taze de öğütebilirsin. Taze öğütürsen daha güzel olabilir. Bunlardan bir tanesi karabiber, bir tanesi tuz. İkisini de koyabilirsin bence.
Tamam.
Şöyle yapıyoruz. Onu da hemen göstereyim sana. Böyle alıyorsun. Buradan tutuyorsun. Buradan da çeviriyorsun. Böyle bak içerisine taze taze daha kokulu karabiber öğütüyoruz. Bu işi sana devrediyorum. Al bakalım Tuna. Güzel. Biraz da tuz ekleyebilirsin istersen.
Tamam.
Nasıl gidiyor? Eğlenceli mi?
Evet.
Senle beraber bir konuk daha geldi galiba. Değil mi? Yanında birisi daha gelmiş gibi.
Evet.
Onun adı ne? Bizleri tanıştırsana onu. Bu kocaman güçlü bir dinozora benziyor.
Evet.
Sen dinozorları seviyorsun öyleyse.
Evet.
Kabak da koyuyorum içerisine tarifimizin. Ne dersin?
Tamam.
Tamam. Onları da böyle keseyim. Kabaklarımız da olsun.
Başka içerisinde olmasını istediğim bir şey varsa onları da koyabiliriz.
Bundan bir
O nane, şu kekik.
nane biraz koyayım.
Nane koy, tamam olur. Kekik de olabilir ama istersen. Mesela ben kekik de çok severim.
Yok.
Peki.
İkisinden de biraz koyabiliyorum.
İkisinden de birazcık koy, olur. Baharatlar yemeğe lezzet katıyor çünkü. Ne kadar bol baharatlı yaparsak o kadar keyifli olabilir yemeğimiz.
Bana kalsa kek koymazdım ama Andaç abi istedi.
Biraz da patlıcan ekleyeyim o zaman. Şöyle yapıyorum. Kabuğu biraz acı olabilir. O yüzden kabuklarını biraz alacağım patlıcanın. Olur mu?
Olur.
Şimdi sana bir tane eldiven versem, acaba şu tavukları birazcık karıştırabilir misin?
Evet.
Tamam. Eldiveni giyebilirsin. Sen evde hiç mutfağa giriyor musun? Yaptığın şeyler oluyor mu? Yemekler oluyor mu?
Evet.
Mesela anneyle veya babayla yaptığın bir şeyler var mı?
Anneme bazen yemek yaparken yardım ediyorum.
Süper, çok güzel. Soğan da pişince çok güzel oluyor. O yüzden soğanları da böyle halka halka şey yapalım. Heh, ben de bak bir tane takayım, sana yardım edeyim, beraber yapalım bu işi. Anlaştık mı?
Tamam.
Şöyle yapacağız. Şimdi koyduğumuz şeylerin bazıları alta gitti, bazıları üstte kaldı. Alttakilerle üsttekileri buluşturmak lazım. O yüzden şöyle güzelce karıştırıyoruz hepsini. Hem de yağlanmış olsun.
Tavuk karıştırmayı pek sevmedim ama yine de yaptım.
Sarımsaklarımızı da koyduk. Bunları da bir zeytinyağı gezdirelim. Ne dersin?
Olur.
Tamam, sen onların üzerine birazcık zeytinyağı gezdir. Ben de tavuklarımızı buraya ekleyeyim. Bugün tarifimizde yoğun bir mesaimiz vardı ama çok iyi bir iş bölümü yaptık ve hepsini kolaylıkla hallettik. Hepsini fırın kağıdımızın üstüne eşit bir şekilde yayıyoruz. Nasıl? Oldu mu sence?
Evet.
Bence de oldu. Şimdi artık bunları fırına gönderebiliriz. Gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Tuna evde bana keyfi yerinde olduğu zaman yardım eder ama bugün Andaç abisiyle çok güzel çalıştılar.
Bak bakalım burada ne var?
Rengarenk yumurtalarımız var. Her yumurtanın içinde de bir harf var. Çekelim birer tane.
Olur.
Hadi bakalım. Bir yumurta da sen seç. Şimdi bulduğumuz harflerle sebze, meyve, yiyecek, herhangi bir yiyecek ismi bulmaya çalışacağız seninle. Olur mu? Mesela demin bir sürü malzeme kullandık. Bana N harfi çıktı. N harfiyle sen bir baharat ekledin. Neydi o? Hatta ben dedim ki sana kekik de koyalım mı? Sen de hem kekik koyalım hem de ne koyalım dedin?
Nane.
Evet, bravo, harikasın. D harfiyle bir şey yaptık mı? Defne mesela, defne yaprağı. O da baharat olarak kullanılır. Çok güzel lezzet verebilir yemeklere. Bir tane N'den bulduk, bir tane D'den bulduk. Peki, N harfiyle başka ne var? Böyle pazardan aldım bir tane, eve geldim. Kaç tane?
1000 tane nar.
Nar, bravo, harikasın. D ile de hatta fırın tepsimizin içerisinde gel bakalım ne koyduk? D'li bir şey var mı burada? Bulalım. Var mı bir şey D'li?
Domates.
Domates var, harikasın. Geriye ne kaldı? Yazın böyle sıcaklarda yemesi çok keyifli. Aslında kışın da yenir ama daha çok yazın yediğim nedir?
Buldum. Dondurma.
Harikasın. Çak beşlik. İşte bu.
Yiyecek bulma oyunu pek kolay değildi ama eğlenceliydi.
Tuna, yemeğimizi hazırladık. Oyunumuzu oynadık. Ortalığı da pırıl pırıl tertemiz yaptık. Benim burnuma bazı kokular geliyor. Acaba pişmiş olabilir mi yemeğimiz?
Olabilir.
Hadi gel gidip bakalım. Evet, bakalım Tuna, tavuğumuz nasıl olmuş? Lezzetli mi? Nasıl?
İyi.
İyi mi? Bence de çok iyi. Ellerimize sağlık. Çok güzel bir yemek yaptık seninle. Kendimizi şöyle bir tebrik edelim. Değil mi? Evet, güzel yaptığımız işler için kendimizi tebrik etmemiz lazım. Bir sonraki için motivasyon olsun diye.
Çok güzel bir yemek yaptık. Elinize sağlık.